YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle az malzemeli nefis bir tatlı tarifi paylaşacağım. Prenses lokumu tarifi. Muhallebimiz için üç buçuk su bardağı süt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker ilave edip orta ateşte koyulaşıncaya kadar pişirelim. Muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra dört beş dakika pişirelim. Ardından ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Muhallebimiz ılıdıktan sonra üzerine bir poşet krem şanti ilave edelim. Daha sonra tamamen soğuması için bir kenarda dinlendirelim. Toplarımızı yapmamız için muhallebimizin tamamen soğuması gerekiyor. Muhallebimiz tamamen soğudu. Toplarımızı yapmaya başlayabiliriz. Elimizi çok az suya batıralım, elimize yapışmaması için. Ardından ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp toplarımızı hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz toplarımızı daha sonra Hindistan cevizine batıralım. Bu şekilde bütün toplarımı hazırladım. Ardından servis tabağıma alıyorum. Ardından toplarımızın üzerine küçük bir çukur açalım. İnce bir oklava yardımıyla küçük bir çukur açıyorum. Dilerseniz bu işlemi serçe parmağınızla yapabilirsiniz. Ben üzerini süslemek için hazır soslar kullandım. Çikolata sosları kullandım. Dilerseniz fındık, cevizle de süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.